Hipofiz bezi endokrin sisteminin bir parçasıdır. Yaklaşık bir bezelye büyüklüğündedir ve optik sinirler arasında bulunur. Diğer hormon salgılayan bezlerin çoğunun aktivitesini kontrol ettiği için vücudun ana bezi olarak adlandırılır. Eğer bir hipofiz dengesizliği ortaya çıkarsa diğer bezler de bundan etkilenecektir. Örneğin hipofiz bezi gerektiği gibi çalışmadığında üreme sistemi, kan basıncı, metabolizma ve diğer vücut fonksiyonları ve sistemleri de iyi çalışmayacaktır. Hipofiz bezinin iyi çalışması için bazı besinlere, vitamin ve minerallere ihtiyaç vardır. D vitamini hipofiz geninin ekspresyonunda, hücresel büyümede ve hormon salgılama kabiliyetinde rol oynar. Vücuttaki sağlıklı D vitamini seviyesi hipofiz fonksiyonunu desteklerken düşük D vitamini seviyeleri ise hipofiz bezini olumsuz etkiler. 2012 yılında Avrupa Endokrinoloji Dergisi'nde yayınlanan bir çalışmada D vitamini eksikliği olan erkeklerin daha yüksek oranda hipogonadizm riskiyle karşı karşıya kaldığı görülmüştür. Hipogonadizm, testislerin azalmış fonksiyonel aktivitesi için kullanılan tıbbi bir terimdir. Bu hastalık testis bozukluğundan veya hipotalamus ve hipofiz bezini içeren bir hastalık sonucu ortaya çıkar. Üreme Biyolojisi adlı derginin Ağustos 2012 sayısında yayınlanan bir hayvan deneyi ise düşük D vitamini seviyelerinin dişi farelerde normal ergenliğe müdahale ettiğini, hipofiz bezi ve yumurtalıkların işlevini bozduğunu göstermiştir. A vitamini ve iyot hipofiz fonksiyonunda rol oynar. Hipofizin en önemli rollerinden biri bir hormon bezi olan tiroid bezini kontrol etmektir. Hipofiz bezi metabolizmayı hızlandıran tiroid aktivitesini uyarmak için TSH olarak bilinen tiroid uyarıcı hormon salgılar. 2007'de Uluslararası Vitamin ve Beslenme Araştırmaları dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre A vitamini hipofiz bezinin tiroid bezi aktivitesini kontrol etme yeteneğini etkiler. İyot ayrıca tiroid bezinin hipofiz bezinden gönderilen sinyallere doğru yanıt vermesine yardımcı olur. Çalışma sonuçlarına göre düşük A vitamini ve iyot seviyeleri hipofiz ve tiroid bezleri arasındaki iletişimi olumsuz etkileyerek normal hipofiz fonksiyonunu bozar. 2009 yılında Klinik Biyokimya ve Beslenme dergisinde yayınlanan bir çalışma E vitamininin hipofiz bezindeki oksidatif hasarla mücadeleye ve yaşlanmayla doğal olarak oluşan bez hasarını geciktirmeye yardımcı olduğunu göstermiştir. 2007 tarihli Endokrin dergisinde yayınlanan diğer bir çalışmada ise E vitamininin hipofiz bezini alkole bağlı hasardan koruduğu belirtilmiştir. Hipotalamus düzgün çalışmadığında bu hipofiz bezinin işleyişini bozar. Araştırmalar krom mineralinin hipotalamusu daha genç bir durumda tutmaya, yaşlı yetişkinlerde iştahı daha iyi düzenlemeye ve yaşlanmanın neden olduğu beyin nöronları üzerindeki olumsuz etkilerini önlemeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Bu nedenle eğer krom eksikliği varsa bunu gidermek hipotalamusu sağlıklı ve işlevsel tutmaya yardımcı olabilir.
Brokoli, patates, elma, muz ve üzüm suyu krom içeren besinlerden bazılarıdır. Fosfatidilserin fosfolipid adı verilen yağlı bir maddedir. Beyindeki hücreleri örter, korur ve aralarında mesajlar taşır. 2014 yılında Sağlık ve Hastalıkta Lipidler adlı dergide yayınlanan klinik bir çalışmada fosfatidilserin ve fosfatidik asit takviyesinin hipotalamus hipofiz adrenal eksen üzerindeki etkisi araştırıldı. 42 gün boyunca 75 erkek katılımcıya 400 mg fosfatidilserin ve 400 mg fosfatidik asit içeren bir takviye verildi. Çalışma bitiminde yapılan değerlendirmeler fosfatidilserin ve fosfatidik asit içeren takviyenin kronik olarak stresli erkeklerde sinir sistemi ve hormon bezlerinin stres reaksiyonlarını normalleştirdiğini göstermiştir.